Uyuşturucu ticareti yapmak, tefecilik, haraç toplamak ve adam öldürmekle suçlandığı bildirildi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaletinde bulunan San Diego Hayvanat Bahçesi yeni sakinlerine merhaba dedi. Yeni yılda dünyaya gelen zebra yavrusu Tabu ilk kez görüşe açtı.
yüz doksan iki aile kira öder gibi ev sahibi olacak dedik. Peki o aileler nasıl bir evde oturacak? Şimdi o evlere gireceğiz ve içerisini sizin için gezeceğiz.
Sevgili seyirciler, on yedi Aralık süreci sonrasında emniyetteki görevden almalar devam ediyor. Bugün de Emniyet Genel Müdürlüğü'nde altı şube müdürü, Ankara Emniyet Müdürlüğü'nde ise altı müdür yardımcısı görevden alındı.
Erzin'deki sosyal market veren elle alan eli buluşturuyor. Hayırseverlerin gönderdiği yardımlar buradan ihtiyaç sahibi ailelere ulaştırılıyor.
Gazetecilerle bir araya gelen C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu çıkışta on yedi Aralık sürecini değerlendirdi. Türkiye'de bir devlet krizi yaşandığını ifade etti Kılıçdaroğlu. H S Y K'ya RTÜK modeline karşı çıktı. Hakimin yakasında parti rozeti olmaz dedi.